Arkadaşlar, bugün sizlerle beraber Nulls Brawl Part üç olacak herhalde. Kutu açılımına devam ediyoruz. Videoya başlamadan önce abone olup like atmayı unutmayın. Şimdi durduruyorum, abone olup like olun. Atın. Evet, attınız değil mi? Tamamdır. Ee, şuradan hemen ilk kutularımızı açmaya başlıyoruz. Bildiğiniz gibi en son şu karakterlerimiz vardı bizim. Ee, nerede? Rico'muzu yükseltelim. Bu arada bu bir seri, baştan bir hikaye yani. Bir kere yaptım. Ondan sonra ikinci serisi bu. Spike'ı yükseltelim. Spike canımızdır, ciğerimizdir ama sesi yok. Supercell getirse çok güzel olur. İşte böyle karakterlerimiz. Şimdi şuradan hemen kutu açmaya devam ediyoruz derken ediyoruz. <laughs> Şive. Gelin ya, bu kutular benim tatmin etmiyor yani, gidip şuradan mega kutu açacağım. Daha tatmin oluyorum, daha çok. Evet, Pem'i iki saniyede maxlama challenge. Rico maxlandı. Nerede Rico? Evet, Rico. Spike'ı da şöyle yedi yapalım. Bu arada Gale'ın aksesuarı berbat. Artık hiçbir işe yaramıyor. O kadar kısa mesafeye uçmak ne işe yarayacak yani. Tek Spike kalmadı maxlanmayan. Evet, Spike'ın hem güç puanı hem de aksesuarı çıktı. Bir de süper zıpır çıktı. Bu videoda sakin olacağım. Bir şey çıkmazsa bağırmayacağım. Hmm, ama karakter istiyorum ben. Beyler gelin Spike'ı bir yükseltelim. Spike sekiz yapsak benim için yeter. Tamamdır. Şimdi beyler gelin şuradan büyük kutu açalım biraz daha. Hmm. Bu arada hani böyle sıfırdan bine serimiz var ya, yeni açtığım hesapta. Orada iki tane mükemmel skin aldım. Onda sırada sıradaki video ya Minecraft ya da o olacak. Yani takipte kalın, bildirimleri açarsanız hemencecik görürsünüz o, o skinleri de. Kendim kasarak aldım. Hani kasmıştık ya, yetmiş elmasımız vardı. O skinlerde skin aldım. Şimdi de otuz elmas yapıp hani var ya, neydi onun adı? Spike, maskeli Spike, ben ondan alacağım. Çok sağlam skin o. Ama Spike'ın Spike'ın çıkarsa ama ben alırım. Spike çıkarsa alırım yani. Gübrele. Spike'ı da maxladık galiba. Her şey çıktı. Hala çıkmıyor ama ya. Hadi.
Hah şükür abi, ama bak istemiyorum artık. Beyler istemiyoruz değil mi? Artık biz karakter istiyoruz. Bu arada yirmi bir abone oldum. Çok teşekkürler derken hey, Cin geldi. Dördüncü gizemlimiz. Çok iyi. Şimdi Cin'i maxlayacağız. Hadi açalım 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 açalım. Karakter çıkasıya kadar susuyorum. Evet arkadaşlar, konuşayım biraz. Aha. Abi ya. Yine maxladığım gibi aksesuar geldi. Şimdi şuradan Cin'i de maxlayalım da hiç uğraşmayalım. Şuradan daha fazla veriyor. Ee, bu arada bu videoda acayip sakinim. Çünkü daha yeni kalktım. <laughs> Hadi ya. Çıksın. Çıksın artık. Bu arada iki günde bir video atmayı deniyorum. Yani deniyorum bakın. <laughs> Yapabilecek miyim bilmiyorum ama büyük ihtimalle yapamayacağım. Bu arada kaç tane çıkmamız şeyimiz kaldı, aksesuar falan. Ee, Shelly'ninki max, evet. Bayağı bir kişininki max. Gördüğünüz gibi. Ee, Jin'in aks yıldız güçleri yok. Tek tek Jin'inki kalmış. Hadi onları da hemen çıkartalım mega kutulardan. Ben çıkasıya kadar susacağım derken bu tokadı çıktı. Ben susuyorum. Ne oluyor aga? Oo Penny. Oğlum. Daha süper enderlerini daha yeni tamamladım lan. Şimdi de Penny'yi max'a. Aha. Nani. Beyler. Acayip hızlı çıkıyor. Destanslar da bitti yalnız. E şimdi şunları maxlamak kaldı. Ve bir şey daha veriyor. Max. Abi ne oluyor? Hileli de daha çok mu veriyor ki karakter? Montaj ters gel beni. <laughs> Abi yalnız bayağı bir karakter çıkardık ha. Ben bunu videoda bakarım. Kaç karakter çıkardık diye bakacağım. Max çok sevindim yani. Şuradan Spike'ın üçü de çıkmış. Normalde abi Nulls Brawl'un tek o yanını sevmiyorum. Bir dakika, maskeli Spike bunda var mı? Var. Ben yüzde yüz maskeli Spike'la oynayacağım. Çok güzel Spike ya maskeli. Bu arada bu hesabı da maxlayıp Nulls Brawl serisini bitireceğiz. Ondan sonra başka bir seri bulacağım ben. Ona devam edeceğiz. Bu arada en yakın zamanda Roblox'ta çekebilirim. Güzel. Penny'yi şöyle ya da Penny'yi şimdi hemen yükseltmeyelim. Şuradan bayağı bir maxlayalım herkese. Ee, hadi ya. Bir şey de versin yani bunları maxlarken. Bakıyorum maxlanan var mı diye. Yok, daha hiç kimse maxlanmadı ama yedinci seviye olan yedinci seviye oldu hepsi. Şuradan nerede Max? Penny varmış ilk. Nani de e, aksesuar yedi oldu. Max'te yedi, Max yedi olan oldu. Evet, şuradan ücretsiz kutu açıyorum. Bir şey var. Sandy! Kaçıncı efsanevimiz ve efsaneviler bitti. Ve Sandy'nin en güzel skinini alacağım. Durun bir dakika. Şuradan nerede? Sandy çık yukarılara. Ee, heh. Abi şu skin'i çok güzel. Birazdan bunu deneyelim. Bir dakika bakayım. İki dakika falan var. Aha bir şey daha veriyor. Ha, artık beşe. Abi herkesi maxladım yanlışlıkla. Beyler maxlamak da bir şey olmaz ya. Zaten bizim için önemli olan şey karakter çıkartmak. Hala o Colette çıkartamadık. Tek üç tane savaşçımız kalmış. Colette, Sprout, Piper. Evet, bir yazda karakter var ya. D, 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 d. Abi bir yazacak. Colette. Colette çıkıyor. Evet, Colette. Asıl amacımıza ulaştık. Evet arkadaşlar, ben daha fazla, ben şunları yedi tane daha açacağım. Ama şöyle Colette'i hızlı bir şekilde maxlayacağım. Ben Colette'i maxlayıp geleceğim. Evet, bir şey daha çıkıyor. Piper. Piper.
Ha, pardon. Evet arkadaşlar, özveri de çıktı. Bu arada Colette'i öbür videomuzda deneyelim. Ya da birazdan deneriz. Birazdan maxlanacak zaten. Hemen şuradan maxlandı mı diye bakıyorum. Maxlanmaya çok az kalmış. Hemen şuradan maxlayacağız, maxlayacağız. Piper da çıktı bu arada. Hatta görmüşsünüzdür zaten, videoda da göster. Tek çıkmayan karakter birisi kaldı ya. Bir kişi. Dur, Piper'da maxlayalım. Popper. Papar. Sıfırdan maxlıyoruz Piper be. Sıfırıncı seviyeden. Aa, maxlayamadım. Ne kaldı? Tek çıkmayan Sprout kaldı. Gelin şuradan Piper'da maxlayıverelim. Hemen şuradan Piper'ı maxlayalım. Çok güzel bir kutu açılımı oldu. Bol bol karakter çıktı. Colette'in aksesuarı da yıldız gücü de çıktı. Ve şuradan Piper'da son kutumuz ve maxlandı Piper'da. Hemen şuradan gelelim gelelim. Nerede Piper? Evet. Evet arkadaşlar, hemen gelip Colette'i deniyorum. Deneyeceğiz. Aa, tek hesaplaşma dedim yanlışlıkla. Evet, başladı. Fırtınalı çayır herhalde. Aa, bakın Colette'in en kötü yanı şu. Canı azalan şeyleri daha az vuruyor. İnternetim kötü olabilir biraz. Bunun için özür olamaz. yedi yüz altmış iki yedi yüz altmış iki vuruyor. Bu nasıl bir şey ya? Colette asla ve katiyen tek hesaplaşma karakteri olamaz. Çok berbat. Laz da söylemişti zaten. Ee, şurada kim? Sende mi lan o? Aynen. Leon'la sende. Bak şimdi ben şu Crow'u nasıl alamıyorum. Şimdi ben onu alırım. Ha, şimdi bak şu an alamam. Ee, nerede? Ben ondan kaçarım ya. Çok riskli. Neredesiniz? Neredesiniz? Onun içine girmemeliyim. Ah! Neyse arkadaşlar, Colette böyle işte. Üzülmesi çok güzel ya. Evet arkadaşlar, bir videonun daha sonuna geldik. Kendinize iyi bakın. Kanalıma abone olup like atmayı unutmayın. Bye.